Arkadaşlar merhaba. Havuzumuzun süpürgesini yaptık. Süpürge işlemimiz bitti. Şimdi motorumuzun filtresini temizleyeceğiz. Hemen size göstereyim. Motorumuzun filtresini açalım. İçinde hava olabilir. Çok az. Su verelim. Evet. Şimdi açıyoruz. Filtreyi açarken dip emiş ve süpürgeyi kapatıyoruz. Dengeyi de kapatıyoruz ki buradan su gelmesin diye. Her süpürgeden sonra mutlaka filtre yapmanız gerekiyor. Filtreyi temizlemeniz gerekiyor. Biraz geri çek de su çıkabilir, fırlayabilir. Yavaş bir şekilde açıyorsunuz. Bu şekilde biraz su çıkabilir. O çünkü filtrede kalan su. Biraz bekliyoruz. Hepsini kapatıyorsunuz. Besleme, dip emiş, denge, süpürge hepsini kapatıyorsunuz. Ondan sonra filtremizi çıkarıyoruz. Bu şekilde yavaş bir şekilde çıkarıyoruz filtremizi. Ve filtremizi şimdi güzel tazikli bir suyla dışarıda yıkayacağız. Motorumuzun içinde herhangi bir ters bir şey var mı diye böyle güzel suyu karıştırın. Çok az açın hatta. Biraz suyu açın. İçindeki ne var ne yok dışarıya atsın. Bu şekilde dengeden gelen de açın. İçinde bir şeyler varsa süpürgeden gelen de açın. Evet, gördüğünüz gibi güzel temizlendi. Filtremizi temizleyeceğiz. Yerine takacağız. Teşekkürler, iyi günler.